Özgüveni zedeleyen en önemli konulardan bir tanesi bu anlamda sosyal ortamın da çek edilmesi gerekiyor. Çünkü genelde öz yeterlilik ve özellikle özbenlik kavramı çevreyle çok alakalı.
Hı hı.
Öğrencinin özellikle bizim için direkt bağlantıda olduğu dört tane önemli network ağı var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan ilki tabii ki doğduğumuz andan itibaren ölene kadar süren bir aile ilişkisi var. Bu aile ilişkisi çok önemli. Aile ilişkisinde kardeş ilişkileri, sizin birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk olmanız, ilk çocuk, ortanca çocuk, son çocuk olması, bunlar hep önemli paradigmalar.
Hı hı.
Aynı zamanda anne ve babanızın yaklaşımı, biliyorsunuz 9 tane anne baba yaklaşımı var ama bunların arasında işte 4 tanesi biz belli başlı tanımladığımız demokratik, otoriter, başıboş ya da çok koruyucu anne ve babanın yaklaşımları.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar ya da anne ve babanın farklı yaklaşımı, anne ve babanın eğitim durumunun çocuğa yansıması, işte baba çok başarılı, çok iyi okullarda okumuş, onun üzerine yüklediği konu ya da tam tersi anne çok iyi okullarda okumuş, annenin çocuk üzerine yüklediği yük.
Hı hı.
Ya da tam tersi anne ve babanın daha okul olarak daha düşük olup çocuktan büyük şey beklemesi, onun işte en büyük başarıları, dünyayı kurtaracak anlamda büyük sorumluluklar yüklenmesi gibi dinamikler aile açısından çok önemli. Bu aynı durum kardeşler açısından da önemli. Bunu çok yaşadığım konulardan biri. Kardeşler arasında abi ya da ablanın çok başarılı olması sonrasında ikinci kardeşin başarısızlığı tercih ediyor olması veya başarı alanını abla abiye bırakıp kendisini kenara çekmesi, kızağa alması ya da tam tersi abla abiye nazaran daha böyle anne ve babanın istediği cici çocuk, akıllı çocuk olma anlamında daha böyle perçinleyip ailede böyle acayip iddialı olması. Tek çocuk olmak, çok çocuklu olmak, bunlar hep önemli, ailenin kardeşlerle beraber getirdiği bir yapı var. Tabii bu aile içinde bu küçük çekirdek aileden bahsediyoruz. Bir de tabii ki kuzenler, onlarla beraber büyük bir aile çevresi oluyor. Bu da çok etkili konulardan bir tanesi. Biz bu anlamda bunu değerlendiriyoruz. Özellikle de teşhis alanında sadece bataryaları değil, özellikle de oyun terapisi ve sanat terapisiyle de bunlar çok çabuk şekilde çok hızlı çıkan sonuçlar elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Aileyi değerlendirdikten sonra ikinci en önemli değerlendirdiğimiz konulardan bir tanesi tabii ki okul. Okulun tipi çok önemli. Okuduğunuz okulda, ilkokulda, ortaokulda, lisedeki dönem, üniversitedeki okul yapınız, okul içindeki pozisyonunuz çok etkili oluyor. Bazı okullar çok koruyucu, bazı okullar çok başıboş, bazı okullar gerçek anlamda işte çok otoriter. Bunların da gerçekte öğrenci üzerinde çok etkisi olabiliyor. Okul içindeki sınıf, bu anlamda okulun öğretmenlerin yaratmış olduğu ortam gerçek anlamda kaygının da bir sebebi olmuş oluyor. Üçüncü en önemli özgüveni etkileyen, özbenliği ve öz yeterliliği etkileyen en önemli üçüncü ana konu ise arkadaşlar. Arkadaşlar çok önemli konu. Özellikle sizin aynı dönem içinde girdiğiniz sınıf arkadaşlarınız.
Hı hı.
Benim kendi başıma da geldiği konular işte aynı dershaneye gitmemek, aynı sınıfta bulunmak istememek, okul değiştirmek isteği, işte o ortamda bulunmamak, arkadaşlarla getirilen rekabet, zorbalık, bunlar önemli konular olabiliyor. Ve aynı zamanda da dördüncü en önemli konu ise ait olduğunuz gruplar.
Hı hı.
Yani aynı siz okula gidiyorsunuz ama ait olduğunuz gruplar oluyor. Mesela basketbol takımı üyesiniz, işte su balesine gidiyorsunuz ya da işte dansa gidiyorsunuz, resim kursundasınız. Bunlar da aslında ait olduğunuz gruplar üzerinde extracurricular aktiviteler açısından değerlendiriyor. Ya da öğrencilerin okul dışında katıldıkları dershaneler, ders ortamları, aldıkları özel derslerde bunu etkiliyor olabiliyor. Ben hep bunu örnek veriyorum. Lisede de, üniversitede de özellikle öğrencilerin okul dışındaki ekstra katılmış oldukları okul dışı aktivitelerde öğrenci üzerinde olumlu ya da olumsuz kaygı sebebi oluşturabiliyor. Yani özellikle bu önemli.
Hı hı.
Ben mesela buna çok önem veriyorum. Öğrencilerin bir hangi okulda olurlarsa olsun, hangi seviyede olurlarsa olsun, LGS'ye girecekse ya da YKS'ye girecekse, ALES'e girecekler, GRE, GMAT'e gireceklerse ben o öğrencilerimin hiçbir şekilde bu extracurricular aktiviteleri dediğimiz basket, spor, müzik, sanat gibi işte bir takım aktiviteleri, tiyatro, drama gibi aktiviteleri bırakmamalarını tercih ediyorum. Bunları yavaşlatsalar da bırakmamalarını tercih ediyorum. Çünkü öğrenci için çok önemli bir konu. Çünkü oradaki yaratmış oldukları özgüveni transfer edip sınav başarısına da getiriyor.
Hı hı.
Öğrencinin sadece mercek altına alınmış şekilde sınav odaklı çalışıyor olması onları koparabiliyor. Bu yaşamış oldukları extracurricular aktiviteler, basketteki bir başarı, yüzmedeki bir başarı, disiplini çok rahatlıkla aslında sınavda da görebiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden Amerika özellikle bu konuda çok hassas olan Ivy League'ler bu konuda çok önem veriyor. Mesela Harvard Üniversitesi özellikle ya da Stanford Üniversitesi spor yapan, sporla beraber belli bir disiplin oluşturmuş olan öğrenciyi başarılı olacağını bugüne kadar ispatlamış durumda. Evet, çünkü biz sadece akademik başarı değil, aynı zamanda sporun getirmiş olduğu başarıyı da görüyoruz. Sabahleyin kalkıp yüzmeye giden, antrenmana, baskete giden öğrencinin aslında daha uzun kaslarının, yani bunun asıl sebepleri de aslında Fizyolojik olarak açıklanabiliyor. Yüzme, basket gibi sporlar özellikle öğrencinin ciddi anlamda uzun kaslarına fayda sağladığı için bu anlamda kalın motor anlamında gerçek anlamda onların streslerini minimize ediyor. Eğer spor yaparken sporu bıraktıysa bile biz o baskete devam ettirtiyoruz. Yüzmeye devam ettirtiyoruz.
Hı hı.
Onu bunu yapamıyorsa mutlaka ve mutlaka yürüyüş gibi, bisiklete binme gibi özellikle çalışmalar yapıyoruz. Bu anlamda önemli.